İyi Çiftçiler Yetiştiren Toprakların kanalı Köy T V'de bir çiçekçe programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Ankara Üniversitesi'nde Vazo Ömrü Odası üzerine program yapacağız. Değerli hocamız Doçent Doktor Soner Kazaz'dan teknik bilgiler alacağız. Ardından burada görev yapan doktora öğrencilerimizle, araştırma görevlilerimizle röportajlarımızı gerçekleştireceğiz. Vazo Ömrü Odası'nın kuruluş amacı nedir?
Vazo ömrü odasının kuruluş amacı kesme çiçeklerde çiçekler kesildikten sonra tüketiciye kadar olan aşamada çiçeklerin yüzde yirmi beşi ömürlerini kaybediyor. Dolayısıyla çok önemli bir ekonomik kayıp var. Bu ekonomik kaybı önlemek için çiçeklerde hasat sonrası bazı uygulamalarla bu kayıpların önüne geçilebiliyor. Bu vazo ömrü odasını yapmamızın sebebi de yine hem Türkiye'deki üretim yapılan, üretimi yapılan kesme çiçeklerde hasat sonrası kayıpları nasıl önleyebiliriz? Hangi preparatlarla çiçeklerin ömrünü artırabiliriz? Bu amaçla bu vazo ömrünü inşa ettik.
Evet, e, içeriğinde neler var Vazo Ömrü Odası'nın? E,
Şimdi vazo ömrü odası dünyada standart koşullarda e, yapılıyor. E, öncelikle yukarıda ışıklandırma sistemini görüyoruz. bin lüks ışık, yirmi bir artı eksi bir derece e, sıcaklık, on iki saat ışık, on iki saat karanlık ve yüzde yetmiş nem. Bu koşullar standart. Bütün dünyada çiçeklerde vazo ömrü bu koşullarda gerçekleştiriliyor.
evet, e, ortalama bir Vazo Ömrü Odası kuruluş süreci nasıl gerçekleştiriliyor?
Şimdi öncelikle bu gördüğünüz şeyler sandviç panel diyoruz. Bunlar sekiz santimetre kalınlığında. Ee, öncelikle paneller yerleştiriliyor. Arkasından soğutucu sistem yerleştiriliyor yukarıda gördüğümüz. Sonra ışıklandırma sistemi ve arkasından da e, masalar e, yerleştiriliyor. Ondan sonra e, çiçeklerimiz taze olarak getirtiliyor. Hiçbir herhangi bir kimyasal e, çektirilmeden getirtiliyor. Ve burada tamamen e, elli santimetre uzunlukta standart kesilerek içerisinde farklı solüsyonlar olan kimyasallara ya da preparatlara yerleştiriliyor.
Evet. E, Vazo Ömrü Odası'ndaki e, standart olması gereken ortam koşulları neler?
Standart yirmi bir artı eksi bir derece sıcaklık. Işık günlük olmak zorunda. Gün uzunluğu on iki saat ışık, on iki saat karanlık olmak zorunda. Nem yüzde yetmiş artı eksi beş olmak durumunda. Bunlar dünyadaki standart koşullar.
Evet. E, vazo ömrü odasındaki e, ölçümlerde nelere dikkat ediliyor?
Şimdi vazo ömrü odasında ben şöyle söyleyebilirim. Öncelikle çiçekleri vazo ömrü odasına bilimsel olarak yerleştirdiğiniz zaman e, ilk takip etmemiz gereken çiçeklerdeki su alımı ve ağırlık kayıpları. Onun için çiçekler günlük olarak tartılıyor. Ne kadar ağırlık alıyor ya da ne kadar ağırlık kaybediyor. Ne kadar e, burada gördüğünüz gibi solüsyon alıyor ya da ne kadar solüsyon kaybediyor. Çünkü çiçekleri yerleştirdikten sonra belirli bir zamana kadar ağırlık artışı olur. Su alımı artar. Sonra yaşlanma gibi, insanlarda yaşlanma gibi bir noktadan sonra standart e, stabil olmaya başlar ve yine belli bir süre sonra yine aşağıya e, yani e, hem ağırlık artışı azalır, hem taze ağırlık azalır, hem de e, su alımı, vazo solüsyonu alımı azalır. Nelere dikkat ediyoruz? E, çiçeklerdeki vazo ömrünü sonlandırma kriterleri belli. Gülde, gerberada, şebboyda, karanfilde, krizantemde hepsinde farklı. Gülü örnek verebilirim mesela. Güllerde vazo ömrünü nasıl sonlandırıyoruz? Petallerin tamamı e, içeriye doğru bükülüyor ve kararmalar başlıyor. Petallerde nekrotik lekeler, lekeler başlıyor. Karanfile nasıl bakıyoruz? Karanfili tam açtıktan sonra karanfilin kapanması içeriye doğru olur. Karanfil petalleri de içeriye doğru kapanıyor. Yine petallerde nekrotik lekeler olmaya başlıyor. Mesela lilyumda nasıl yapıyoruz? Lilyumdaki çiçek sayısının yüzde ellisi e, kapanmaya başladığı ve dökülmeye başladığı zaman e, çiçeklerin vazo ömrünü e, sonlandırıyoruz. Krizantemlerde, çok çiçekli bitkilerde ağırlıklı olarak çiçeklerin yüzde ellisi e, solmaya ve dökülmeye başladığı zaman e, sonlandırıyoruz. Tek çiçekli gül gibi, karanfil gibi bitkilerde ise petallerde kararmalar, solmalar, nekrotik lekeler, dökülmeler e, başladığında vazo ömrünü sonlandırıyoruz.
Evet. E, vazo ömrü odasındaki or- projeler ortalama ne kadar sürmekte?
Şimdi çiçek, dünyadaki kesme çiçek türlerinde türlere göre değişiyor. Vazo ömürleri beş günle yaklaşık olarak otuz gün arasında değişiyor. Kesme yeşilliklerde bu süre daha uzun. Örneğin ruskus gibi, asparagus gibi türlerde buradaki vazo ömürleri yetmiş yüz güne kadar çıkabiliyor. Çünkü buketlerde yeşillik veren e, yapraklı bitkiler onlar. Ama kesme çiçeklerde ortalama söyleyebilirim. Bunlar genel olarak ortalama söyleyebilirim. Çeşitlere göre, türlere göre değişiyor. Kesme güllerde vazo ömrü yedi günle on üç gün arasında genel olarak değişir. Karanfillerde vazo ömrü on üç ile yirmi gün arasında değişir. Krizantemde on günle yirmi gün arasında değişir. Lisantus'ta on on üç gün arasında değişir. E, bunun dışında gerberalarda on üç yirmi gün arasında değişir. Dolayısıyla kullandığınız çeşide ve e, yetiştirme koşullarına bağlı olarak e, türlere göre de vazo ömürleri bu süreyle günler arasında değişiyor.
E, Vazo ömrü odasına alınan deneklerde nelere dikkat edilmekte? E, çiçek e, or- ortalama büyüklüğü veya sap uzunluğu gibi kriterler mi?
Şimdi dünyada e, öncelikle çiçek taze olmalı ve seradan kesildikten sonra kesinlikle hiçbir kimyasal çektirilmemeli. Sadece çiçekler taze hasat edilmeli, hasat edildikten sonra sadece su çektirilmeli. Çeşme suyu olabilir. O koşullarda e, bitkileri getirmeniz gerekiyor. Taşıma koşulları çok yüksek ve düşük sıcaklıklarda olmaması gerekiyor. Genel olarak çiçekler iki dört derecede taşınmalı. Yani bunlar taşıma koşulları. Çiçekler buraya getir- getirildikten sonra özellikle bilimsel vazo ömrü çalışmalarında çiçeklerde yaprakların temiz, burada gördüğünüz bitkilerdeki gibi goncalarda herhangi bir leke, deformasyon, kararmalar olmaması gerekiyor. Çünkü aldığınız çiçeğin öncelikle sağlıklı e, olması gerekiyor. Bunları aldıktan sonra dünya standartlarında, yani dünyada bilimsel çalışmalarda çiçeklerde vazo ömrü denemelerinde çiçek sapı uzunluğu kırk kırk beş elli santimetre olarak genellikle planlanıyor. Bizim buradaki şu anki çiçek sapı uzunluğumuz elli santimetre. Çiçekleri keserken, bakın burada çok önemli. Ee, çiçekleri kestikten sonra su içerisinde kesinlikle yaprak bırakılmaması gerekiyor. Çünkü içerisinde bırakılan yapraklar mantar ve bakteri üretiyor. Bu da vazo ömrünü azaltıyor. Onun için e, aşağıda suyun içerisinde kesinlikle yapraklar olmaması gerekiyor. Yaprakların sıyrılması gerekiyor. Çiçekleri de gerek bilimsel çalışmalarda gerekse vatandaşlarımız evlerinde çiçekleri aldığı zaman diplerini mutlak surette eğik kesmesi gerekiyor. Çünkü eğik kestiğiniz e, çiçekleri düz değil de eğik keserseniz alt kısımlarını yüzey artar. Çiçeğin su alım yüzeyi artar. Dolayısıyla daha fazla su alır. Vazo ömrü daha e, uzayabiliyor.
E, vazo ömrü deneylerinde hedeflenilenler neler?
Şimdi vazo ömürlerinin öncelikli amacımız şu. E, Türkiye'de şu an kullanılan vazo ömrünü artırıcı preparatlar, ticari preparatlar hep ithal ediliyor. Şimdi buradaki amacımız e, kendi preparatlarımızı geliştirmek. Yani yerel ürünlerimizi geliştirmek. Buna yönelik olarak neler var? Keki biliyorsunuz.
Evet.
Mesela şu an kullandığımız, e, buradaki bitkilerde kullandığımız preparatlar kekik yağının etken maddeleri. Türkiye kekik varlığı açısından son derece zengin biliyorsunuz. İzmir keki, Sütçüler keki, bugün Denizli'de, Isparta'da, İzmir'de oldukça fazla e, ormanlık alanlarda, e, çayır alanlarında çok çok fazla kekik e, yetiştiriliyor. Kültüre alınan, çok fazla kültür yapılan da kekik bahçeleri görüyoruz. Buradaki etken maddeler timol ve karvakrol. İkisi de antigermisit, yani antibakterisit, mantar ve bakterileri öldürücü özelliği var. Çiçeklerde vazo ömrünü tıkan, vazo ömrünü sonlandıran nedenlerden birisi de e, vazo suyundaki mantar bakteri oluşumu. İşte tam kekiğin etken maddeleri timol ve karvakrol da tam bu etken şeyleri mikroorganizmaları öldürücü etkiye sahip. Onun için bunlar var. Çok farklı e, preparatlar var. Örneğin e, çamaşır suyunu kullanabilirsiniz dezenfektan olarak. Bunun dışında hidroksikinolin dediğimiz madde var, onu kullanabilirsiniz. Gümüş tiyosülfat var. Gümüş nitrat ve sodyum tiyosülfatın karışımıyla elde edilen. Fakat gümüş ağır bir bileşik.
Kanserojen etkisi olabilen, çevre suyuna karıştırıldığı zaman çevre kirliliği de oluşturabilen bir kimyasal. Dolayısıyla bu şekilde ağır metaller yerine kekik yağının etken maddeleri gibi organik e, bileşikleri kullandığımız takdirde e, bunların hem insan sağlığı açısından hem de çiçeklerdeki çevre dostu bir üretim açısından da son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. E, çıkan sonuçlar veya tahmin edilen sonuçlar e, ticari anlamda ne gibi katkılar sağlayabilir ülkemize?
Şimdi ticari şu, şu son şöyle e, söyleyebilirim. Az önce sözümün başında da bahsettim. Çiçekler hasat edildikten sonra e, tüketicinin eline geçinceye kadar yüzde yirmi beş bir kayıp var. Bu çok önemli bir kayıp. Yani dört, dört çiçekten bir tanesi farklı nedenlerden dolayı kesildikten sonra ölüyor. Burada nasıl sonuç bekliyoruz? Kullandığımız preparatlarla çiçeklerin ömrünü artırmayı planlıyoruz. Örneğin siz evinizde çiçek aldığınız zaman üç gün mü dayanmasını istersiniz, on gün mü dayanmak istersiniz? Tabii ki on gün daha uzun süre dayanmak istersiniz. Onun için tüketicilerin aldığı çiçeklerden tüketici memnuniyetini karşılamak için aldığı çiçeğin ömrünün daha fazla uzun olmasını ister. Onun için de burada kullandığımız preparatların çiçeklerin ömrünü artıracağını düşünüyoruz. Neyle karşılaştırıyoruz burada? Saf suyla karşılaştırıyoruz ya da çeşme suyuyla da bunu karşılaştırabilirsiniz. Yani kontrol olarak mutlaka su, hiçbir şey katmadığınız bir uygulamayı kullanmak durumundasınız.
Evet. E, vazo ömrü odaları ile ilgili belirtmek istediğiniz başka herhangi bir şey var mı?
Yani vazo ömrü odası, yani bu ürünün en nihai aşaması. Çok kaliteli ürün yetiştirebilirsiniz. Sera aşamaları, taşıma aşamaları çok iyi gelebilir. Fakat son noktamız e, çiçeklerdeki vazo ömrü. Çünkü tüketici memnuniyeti açısından insanların aldığı çiçekten memnun olması, sürdürülebilir bir çiçek e, sevgisini ve tüketimini sağlamak için çiçeklerinde e, sağlıklı ve uzun bir şekilde dayanmaları gerekiyor. O açıdan da vazo ömrü odaları buna destek sağlamak, ömürlerini artırıcı uygulamaların geliştirildiği oda olarak e, çok önemli diye düşünüyorum.
Değerli izleyenler, hocamız doçent doktor Soner Kazaz'dan iklimlendirme odaları ile ilgili, vazo ömrü odaları ile ilgili teknik bilgiler aldık. Şimdi yanımızda öğrencisi İran asıllı Mina Hanım var. Kendisi de bu çalışmada birlikte Soner Bey ile çalışıyorlar. Kendisiyle iklimlendirme odalarında yaptığı çalışma ile ilgili, vazo ömrü odalarında yaptığı çalışmalarla ilgili bilgi alacağız. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ne zamandan beri burada çalışma yürütüyorsunuz?
Ee, Ben e, doktoramı bitirdikten sonra Soner Hoca'yla postdoktora projesi yazdık. E, TÜBİTAK'tan geçtikten sonra e, biz e, bizim proje Lilium üzerinde inşallah başlayacağız en kısa zamanda.
Evet.
E, hedefleriniz neler projeyle ilgili?
Ee, aslında lilyum çok dünyada çok değerli ve çok e, e, maddi olarak çok e, pahalı bir çiçektir. Onun vazo ömrünün üzerinde biz e, çalışmalar yapmak istiyoruz. Vazo ömrünü uzatmak için e, farklı solüsyonlar deneyerek e, onun uzatmasını amaçlamış, amaçlayarak e, yürüt, çalışmamızı yürüteceğiz.
Evet. E, tabii e, bunu bir araştırma projesi olarak mı kalacak yoksa e, ticari hayata dökmeyi planlıyor musunuz?
Ee, tabii ki ilk başta her şey ticari olarak e, düşünülüyor. Ondan sonra e, projeler e, yazılıyor ona göre ve e, çalışmalar başlıyor. E, biz de ilk başta e, küçük bir denemeyle başlayacağız. İnşallah amacımız ticari olarak e, Türkiye'nin e, ithalatını e, daha azaltmak ve e, evet bu yönden maddi değer kazandırmaktır Türkiye için.
Evet. Ee, İran'la ilgili e, düşünceleriniz var mı bir İranlı olarak?
Ee, İran'da İran ve Türkiye gerçekten e, yani tarım açısından çok önemli ve değerli ülkelerdir. Hem e, doğa kaynakları açısından çok zengin ülkelerdir. İnşallah e, ilerideki belki ortak çalışmalar, projeler olur ve oradaki hocalarla ortak çalışmalar yaparız. Uluslararası projeler olur. E, ve bu konuda çok daha ilerli, e, ilerleyerek e, iyi çalışmalar planlıyoruz yapması, yapılmasını.
Değerli izleyenler, bugün çok farklı çiçeklerle birlikteyiz. Şebboylar var, kasımpatılar var. Burada doktor öğrencilerimiz mevcut. Kendilerinden çiçeklerle ilgili, yapılan çalışmalarla ilgili bilgi alacağız. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Ben Gözde Ergür, Soner Hoca'nın doktor öğrencisiyim.
Çalışma hedefiniz neler? Hangi konu üzerine çalışıyorsunuz?
Şu anda kesme çiçeklerde vazo ömrüyle başladık. Ee, yeni açılan seramızda da kesme gül ve kesme ortancalarla ilgili bir projeye başlattık. Ee, bu süreçte bunlarla ilgilenip daha sonra çeşit sayımızı artırmaya gideceğiz. Çeşit ve türlerimizi.
Doktora çalışmanız belli oldu mu?
Evet, e, ben kesme gül çalışacağım. E, klasik melezleme yoluyla kesme gülde ıslah çalışacağım.
Evet. Daha sonraki hedefleriniz neler? Doktoradan sonra.
Ee, öncelikle gülde ıslahı yani bitirmemiz gerekiyor proje olarak. Daha sonra ortanca projemizde ıslaha devam edeceğiz. Ee, şu an belirlenmiş bir tür yok ama ıslahın üzerine gitmeyi planlıyoruz.
Sizinle devam etmek istiyorum. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Tuğba Kılıç, Soner Hoca'nın doktor öğrencisiyim. Aynı zamanda Bozok Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum.
Evet.
Soner Hocam'la beraber e, projelerde e, yer almaktayım.
Sizin doktora çalışmanız belli oldu mu?
Evet, ben de Kesmegül'de mutasyon ıslahı olarak e, devam edeceğim. Doktoramı bu şekilde bitirmeyi düşünüyorum.
Evet.
E, kesme gülle ilgili e, doktoradan sonra e, herhangi bir planınız var mı?
Öncelikle e, inşallah doktoramız sonucunda e, çeşit geliştirerek e, ülkemize e, katkı sağlamak. Çünkü özellikle e, kesme gülde ülkemizde ıslah edilmiş bir çeşidin bulunmaması bizim hem e, ithalatımız konusunda e, gülde yaşadığımız sıkıntıları ortaya çıkartmakta. Bu nedenle çeşit geliştirerek inşallah bu yolda devam edip e, hem ticari anlamda e, ilerlemek hem de kariyer anlamında ilerlemek istiyorum. Soner Hocam'ın izinde tabii ki.
Değerli izleyenler, bir programımızın daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyor. Esenlikler diliyorum.